Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle beraberim. İlk attığım Clash Royale videosuna gerçekten güzel yorumlarınız, güzel desteklerinizi gördüm. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazlasını da istediğinizi hissettim. Hem like'larınızla hem yorumlarınızla. O yüzden devam ediyoruz ve bugün enteresan bir olay oldu. Oyuna girdim, sandıklarımı falan açtım. Yeni sandıklar kasarken bir dedim ki eskiden dedim sandıkların sırasını kontrol ettiğimiz siteler vardı. Biliyorsunuzdur siz de zaten. Bir dedim bir gireyim bakayım orada ne var. Bir baktım arkadaşlar, sıradaki Joker sandığı vardı. Bir de Tower kule sandığı tarzı bir şeydi bu. İlk defa görüyorum bunu bakın. Bu bana sürpriz olacak. Video dışı ben bunu kazandım ve ilk defa sizlerle birlikte açacağım. İçinden ne çıkıyor daha önce hiçbir yerde izlemedim. Ya çok cacık bir şey çıkacak ya da çok güzel bir şey çıkacak. Bilmiyorum arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Onun dışında buradaki ödüllerimiz falan filan var. Gördüğünüz gibi burada bir tane sandığımız var. Burada bir şeylerimiz var. Böyle böyle sandık açacağız, devam edeceğiz. Daha fazla Clash Royale için iki saniyenizi ayırıp aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca P E S Royale alayım mı dediğim gibi sizin videoya verdiğiniz reaksiyonlara bağlı arkadaşlar. Onu da yorumlara yazarsınız. Şimdi öncelikle şuradaki ödüllerimize bir başlayalım abi. Buradan zaten yani max ne veriyor onu da bilmediğim için göreceğiz. Zaman içerisinde bir şeyler verir diye düşünüyorum. Bir yıldız veriyor ya. Sıfır verseydin kardeşim. Sağ ol ya, altı yüz altın var ya, ne yapardım ben altı yüz altın olmasa, hadi. Ya full altın verdim. Tamam, altın kötü değil tabii ki, severiz altını, gümüşü falan filan ama yani bu da dolu diyor. iki yüz tane ben neye kullanayım baba? Bari sevdiğimiz, kullandığımız bir şeye kullanalım. Yükseltmeden kullandırtmıyorsun. Ne yapayım şimdi ben sana? Hadi Pekka'ya kullanalım bari. Joker kart. Kullan. Başka elektro deve kullanalım. Joker kart. Şunu geri aldım. Güzel. Şimdi şu altın sandığı bir açayım. Zaten buradan bir şey beklemiyoruz ama bir anda düşsen efsanevi çakıyormuş buradan. Daha sonrasında ben açıkçası Joker sandığını açacağım. Çünkü Joker sandığını az çok biliyorum ama Tower sandığını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Anahtarı kullan dedim. Geç Joker sandığından da neler veriyordu çok net bir şekilde hatırlamıyorum. Birazcık bana da sürpriz olacak. Efsanevi verecek mi onu? Evet, efsanevi veriyor. Onu şu anda gördük. Bakalım ne vereceksin? Ha, direkt kart veriyordu. Tamam, Joker kartı olarak veriyordu. Okey. Ve bu işte en güzeli bu. Çıkmamış bir şey ver be. Olmayan bir şey. Ya ben de olmayan bir şey ver be kardeşim ya. Yani tamam, kötü değil tabii ki. Beleşinden bir şeyler geldi de arkadaşlar. İnsan gönlü hiç olmayan bir şey istiyor. Şu sandığımızı da açalım. Hadi sen ver bari. Hadi be kardeşim be. O kadar açtık be. Var mıydı bende? Varmış. İnsan hevesini kursağında bırakıyorsunuz. Supercell ya. Evet, benim sürpriz olan şey. Allah'ım ne olur patlamayan düzgün bir şey versin ya şuradan. Hadi be.
Evet. Eee... İyi bir kart verdi arkadaşlar. Şimdi savaş yapalım o zaman, yeni sandıklar kazanalım. Yine <laughs> salak salak şeyler olsun. Koçbaşımda yıldız seviyesi muhabbeti varmış, onu yapayım ya. Koçbaşında lütfen olmazsa olmaz. Hatta şunların hepsine bir yıldız seviyesi yapacağım abi. Güzel dursunlar. Çerçeveleri falan güzel. Bu desteği seviyoruz madem. Çerçevelerimiz güzel dursun. Bunu da yapmıştık galiba zaten değil mi? Evet. Elektro büyücümüze de yapalım. O kadar altınımız var. Nereye götüreceğiz? En azından bir seviye dursunlar böyle. Cool cool. Klan konusunda hala emin değilim. Dediğim gibi bir klan kurmak istiyorum ama tabi birazcık da e, size bağlı. Gelir misiniz? Ne yaparsınız? Bana yardımcı olacak olanlar var mıdır? Orasını bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapıyor lan bu? Bu taktikler kaldı mı baba? E nasıl savunacaksın sen şimdi beni? Geliyorum. Ya timing'e bakar mısın ya? Neyse. Ya timing'e bakar mısın ya? Çok vuracağız yine. Yine çok vuracağız. Ha tamam, kuleyi aldık en azından. Yani çok harcadı oraya. Hala harcıyor. Salak mısın lan? Javi la, bu Javi bana geçen gün de denk gelmedi mi Javi? Son videoda da oynamadık mı biz bununla? Ne başımın belası mısın lan sen? Allah'ın manyağı. Beni rahat bırak. Javi. Domuzu atacak diye bekliyorum da atarsa atsın bu saatten sonra full atake. Evet, bok yedik arkadaşlar. Yani biz biz çok vuracağız. O da birazcık vuracak yani. Yapacak bir şey yok artık. Çarpı atayım da biraz daha vuralım oraya. Word oldu mu? Gibimsi be. Hani çok kötü demem buraya. Şunu şöyle atayım da. Büyük ihtimalle şimdi alev topu atacak tam ortasına. Bu arada sağ tarafa o kadar nasıl vurdu ya? Aman aleyküm. Yemem onu. Tut beni hadi. Hadi beni tut. Hadi beni tut. Hangi tarafı tutacaksın? Hadi beni tut. Eee sen istiyorsun ki ben üç taç alayım. Oğlum senden önce aldım bir de Javi. Javi bak, Messi gittikten sonra sen... <laughs> Ya abi seviyorum bu desteği ya. Bu desteğe bak, yıllarda mesela oynamıyorum ama o kadar mekaniği aklımda ki arkadaşlar. Direkt oturuyor elim ya, nazar değmesin. Daha kaybetmedim ha normal savaşlarda. Deyip şimdi kaybedeceğim, izle. Reno.
Yay.
Ye ise sana da ye.
Bullseye.
Oo, oo. Neyse vurduk da bunun bir de e, dönüşü var arkadaşlar bunun bir de. Şöyle bir yapma, ona tek atmaz değil mi? Heh. O vuracak. İkinci vurmasın bari. Pekka, Pekka biraz ters bak dedim ben size. Yani içime doğdu. Pekka biraz bize ters. Mega Şövalyeli desteğe. Ee, ama yenilmez değil. Ya piç gibi oynuyorsun ama sen. Yani tam bir piç, piç oynayışı bu. Tamam. Böyle insanı geren bir deste. Abi ama yani buna ben... Ama yani bu ayıptır ya. Bu ne saçma deste de baba ya. Mecbur Allah ne verdiyse de alacağız arkadaşlar. O kuleyi almazsak çünkü tamam dört isim doğru harcadı. Orayı aldık. Güzel takas. Ee, en azından yani cevap verebildik hemen ama destesi birazcık gıcık bir deste. Bakalım ne yapacağız. Şimdi kozlarımızı diğer taraftan paylaşacağız seninle değil mi? Şunu atsam soldan gelir misin üç taca? Pekka'nı falan atar mısın oradan? Merak ettiğimden oraya bıraktım. Doldu iksirin ha. En geriden geliyorsun. Arkadaşlar biraz geriden oynayacağız buna. Yoksa sıkıntılı. Çok iksir kaybettim orada beklemekten. Ama işte böyle bir şey bekliyordum, anladınız mı? Mecburum yani buna. Yani o arkayı tutamazsak çünkü arkayı tutamazsak sıkıntı. Evet en azından evet güzel. Savunduk orayı. Zor maç valla. Vallahi billahi zor maç. Böyle evet onu biliyordum yapacağını. Onu biliyordum yapacağını. Çok vurmasın. Şimdi bende sıra. Şimdi bende sıra. Geliyorum. Hazır ol. Hazır ol, geldim. Bas lan kafayı. Yee. Kendine iyi bak. Allah da kahretmesin. Bir saniye. Bam baba bam.
Yıllar oğlum, yıllar. Brinyo. Seviyorum ya, seviyorum, sana aşığım ya. Zor maçtı ama ciddi söylüyorum, zor maçtı. Bir an kaybedeceğim diye düşündüm çünkü Pekka balon malon yani tavrımız yok, bir şeyimiz yok. Ama biz tavrımızı en baştan almış adamlarız arkadaşlar. Devam. Le Chinois. Oyna hadi babam. Ben oynayayım. Büyüklük bizde kalsın. He, diyorsun. Tamam, biz de birazcık daha elini görmem lazım. Direkt atak gitmek istemedim. O ne lan? Enteresan bir adam. Tamam, sen sola vurduğuna göre ben biraz sağdan gelebilirim artık. Dubon Bond'la. Nike bak. <laughs> Dubon Bond'la. Abi mecbur bunu yapacağım. Diğer türlü her şey zaten hani bu boşa gidecek. Kanka sana kötü bir haberim var sanırım. Sen sıçtın gibi ya. Diyeceğim de abi o Tesla kaç saat yaşayacak ya? Ya o Tesla'nın ömrü ne kadar abi? Ya bu ne saçma bir taktik kanka. Sen nasıl salak bir oyuncusun sen ya. Bakalım dur. iki x'te görüşeceğiz bununla biz. Enteresan bir desteği var. Bayağıdır saçma bir desteğe denk gelmemiştim bu oyunda. Yani Tesla'yı atıp beklemeli. Tesla zaten ölmüyor. Bu sefer elinde bu var yalnız. Dikkatini çekerim. Geldim sana. Ha işte öyle kalırsın. At Tesla'nı bir daha babacım. At Tesla'nı at. Döndü değil mi? Biliyorum döndüğünü. At sen o Tesla'yı at. iki x'te görüşelim dedim sana. Ah be. Tesla'yı atar diye düşündüm de atmadı. Vurmasın o ya. Çocuğu. Üçüncüyü vurmasın bari.
Tesla bırakamazsa bırakamadın. Bye bye motherf. Dondurma ha? Dondurma. Biz o dondurmaları yıllarca ayarladık. Yaptık. Dondurma yatıyor bana. Hadi git oradan oyna başka yerde. Yıllarımı verdim ben, yıllarımı, çocukluğumu ve gençliğimi verdim ben bu oyuna. <laughs> Şöyle temizle yirmi beş taşımı da alayım da. Yalnız maçlar zorlu geçti arkadaşlar, fark ettiniz mi onu bilmiyorum. Eğlenceliydi, ben çok keyif aldım, özlemişim yani bu heyecanı bu oyundaki. Heyecanlı heyecanlı bitirelim videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar, mutlaka iki saniyenizi ayırıp hemen destek olabilirsiniz. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.